Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler yine mutfağa geçtik. Açılışı buradan yapıyoruz. Sizler tabii ki bu konuyu dinlemek istiyorum. Kirliyi merak ediyorsunuz. Ama henüz daha kirlimizi bulamadık. İnşallah bulursunuz ama <laughs> inşallah buluruz. Bu arada biz sabahtan çarşıya gittik geldik. Sabahtan demiş ki yine on iki falan oldu. Alınacaklar vardı. Ondan sonra züccacıya gittik. Orada biz sağ olsun bir abimiz takipçimize denk geldik. O da sordu kirliden dedi. Hatta giderken sen duymadın kardeşim. Perihan abla dedi. Duam sizlerle inşallah kirliyi bulursunuz dedi. Ben de inşallah buluruz dedim. Kedilerimize mama aldık ondan sonra. Hiç e, ödül maması almadıydık Toraman'ı kirliye. Komşumuz Cumhur bazen mesela Toraman'ı çağırınca aşağıdaki Lucy vereceği zaman Toraman da veriyordu. Dedim bir daha gittiğimde uşağı alayım diyordum ödül maması. O uşağa gidesiye da kirli kayıp oldu. Bugün kediler mama alırken Toraman'ı almadık çünkü evde köpek maması vardı. Dedim ödül maması alayım mı ki dedim bir de alma. Sana ki kirliyi ihanet etmiş gibi oluyor, zamanında almadım. Onun için almadım. Böyle işte köpeğimiz iki tane olduğu için kedilerimizi falan alıyoruz. Hepsi de yiyorlar. Diyemedim gitti. Galiba azıcık bunun buzu çözülmüşten koruz dolaba kenara. Toraman ertesi gün bir daha yer. Yani dönüyoruz, dolaşıyoruz. Yağımız da bitmiş. Doldurmayı unutmuşuz. Onun için içine zeytinyağı katıveren. Keşke e, zeytinyağının fiyatı da gitti. Peçeteye bir keşke diyor diyecektim. Zeytinyağının fiyatı da çiçek yağı gibi fiyatı olsa da yani her yemekte kullanabilsek. Ya bir bizler öyle, herkes öyle yani. Ne kadar desen çiçek yağı kullanıyoruz. Şeylerde zeytinyağı katılacaklarında katıyoruz. Kuru fasulye pişirelim dedim. Onda kuru fasulye kalmamış evde. Alınacak. Dün Fatma yenge kahve içmeye gittik. Peril abla geldiydi. Fatma yenge kuru fasulye, sucuklu kuru fasulye yemeği yapıyormuşmuş. Ben hiç sucuklu kuru fasulye yemeği yapmadım. Hadi dedim sucuklu ondan pişirelim. İçine gaten yerken kavuran dedim. O da yok. Dün bahçeden topladım. Şunu şuraya koyayım mı kardelen?
Koy anne, az sonra ben doldurayım. Hem şurada çöpler var, onu atarım.
Bahçeden patlıcanları topladık. Bunu yemek yapacağız. Akşama. Bir de şey aldım tarımdan, tohum satan yerden loko tohumu, tere tohumu, ıspanak tohumu aldım. Bahçeyi temizleyebilirsem, yani bugün yapamam, yaparım da temizlemesini. Ekmesini daha birkaç gün sonra olur. Yarın da pazardan turşuluklarımı alacağım. Her şey zaman zamanı geldi çünkü. Bir de melemenlik alacağız kardeşim, domates. Yine beş kilodan alsak bize denk gelir.
Evet, bir de o yapılacak.
Biber bahçeden ayarlarız da domates unutmayalım, oldu mu annem? Melemenlik yapmak için.
Olur.
Belki akşamına ocak evinde yaparız melemenliği duruma göre. Günde muhakkak bir işler çıkıyor. Bu sıralar kirlimizi arıyoruz. Keşke bir haber gelse de her yakaya arasak. Ama yok. Yeri yarıldı da içine girdi hayvancağızım. Demin bir beklettim şöyle doğradıktan sonra zaten böyle kekiremsi suyu çıktı, onun rengi çıkıverdi. İki tane de sarımsak doğradım. İçine salça katmayacağım. Çünkü bolca domates, kırmızı biber katacağım için rengin oluyor. De işte salça katmama gerek yok. Her şey zamanında güzel oluyor inan ki. Kışında salçayı kullanırız. Doğradıklarım içine katayım da.
Bu ekmeği de az önce buzluktan çıkardık. Onu da geçen gün abim getirmiş. Biz de gece gördük.
Ben onu sorayım diyordum.
Sabah abim yoktu, işe gitmişti. Buzluğa koyduk. Ekmek ihtiyacımız yoktu. Ne ekmeği onu da bilmiyoruz.
Mende ekmeğine benziyor biraz o.
Değil mi? Çok kabarık değil.
Ee, şey, e, ekşi mayalı köy ekmeği de değil kardelen o.
Hmm.
Ekmek ekşi mayalı olsa biraz ağır olur. O yeniydi.
Evet.
Hazır ekmeklerden. Belki kula ekmeği de olabilir. Mende ekmeği belki o taraftan getirdilerse müşterileri getirmemiş çünkü.
Olabilir.
Kırmızı biberim de bahçeden de dün yolduydum ben ona. Hatta bugün de biberlerimi toplayayım. Dizecekleri dize, atılacakları atırım hesabı. Yemeğimi de vurdum. Bu da hazır. Tabii ki daha iyice domatesi, biberi kösülmedi. Yanında bulgur pilavı pişiririz. Çünkü makarnayı, köy makarnasını yeni yedik. Böyle kalsın. Şimdi geçenlerde eşim dedi ki ben dedi Perihan dedi bir poşet dedi ot aldım dedi. Ne otu dedi. Ben de ot deyince uşaktaydık da market alışverişi herhalde dedim ben tavuklara yeşillik falan alıverdi yalım zannettim.
Ben fikrimi söyleyeyim.
He.
Bu de- lafı dediğinde ben de vardım. Ben de bir kasa ot aldım. Anladım da herhalde dedim hayvanlara ot alınmış.
Kekik de var. Hmm.
Yonca falan gibi öyle düşündüm. Oysa ki babam bize doğal otlardan almış. Kaynatıp kaynatıp içeriz.
Kekik var. Ben kekik seviyorum.
Aynen, kekiği ben de beğeniyorum. Ihlamur fazla içmedim.
Çok
Belki içseydim alışırdım, onu bilmiyorum açıkçası.
Yaradan eseri ne güzel koktu.
Ve yazmışlar zaten değil mi?
Fiyatı yazılmış.
Ha, yetmiş beş T L yazmışlar.
Abo. Ana ot çayı.
Bu da yetmiş beş ada çayıymış. Anne doğru ya, ada çayı.
Ot, biz ot çayı diye geçiyor.
Bir ara bizim bahçede böyle bir şey var mıydı ya?
Bunu bağlıyor. Biraz bağlıyor değil mi bunlar? Bu ne ki?
Dur.
Sarı bir şey. Ayvadan ama. Hayır. Altın otu.
Altın otuymuş. Hiç duymadım.
Yiyem de içem de altın otu be hayatımda.
Şöyle bakınca sanki şey papatyayı andırıyor.
Po He. Hayır, ayvadanaya.
Ne?
elli T L'ye. Bodur. Bunu bu. Biberiye gibi bu da. Bakayım. Kokusunu çözemedim. Şunu biliyoruz. Adını çıkartamadım. Hatta dün gördüğümde biliyordum da.
Şey bu ya.
Rezene. Hayır. Neydi ki?
Ihlamur mu?
Ihlamur.
Ha. Bizde vardı çünkü oradan biliyorum ben de.
O. Bunu bu. Hayırdır inşallah.
Krem demiş işte.
Hı. Bunu bu.
Üzerine yazıyor bakalım.
Doğal kantron yağı. He.
Ee, ne güzel işte.
iki yüz elli T L'ymiş. Hatta dün biz e, Gönül gittik. Bebek görmeye Doğu'ya gittik. Akrabacılık. Oradaydık. Hatta benim dedim ki hani iki, iki günlüğüne bir yere gittim ama dört gün ceremesini çektim. Güneş yanından dedim. Hatta hala dedi ki kantron yağı dedi birebir iyi geliyor dedi. Ondanmış bu.
Evet.
Bu da iki yüz elli T L'ye. Bunu go.
Yazmıyor değil mi?
Bal gibi bir şey mi değil? Şeydir bu. Hani korona olduğumuz zaman Ümran yengemden falan gittiydik.
Altına bak.
Kozalak şeysi falan mı ki?
Hı hı. Belki de. Babama sorarız ya.
Şunu poşetin içine atalım. Şunları şöyle koyalım. Bunlara bir poşet temiz poşetin içine katalım da. Bunlara çatıya aslan ben. Şunlardan içeceğim şöyle.
Evet, mutfakta koyacak yer yok.
Şöyle koy koyayım. Şu da dursun kenara.
Allah'a şükür bizim çatı olduğundan yani eve sığdıramadığımız yukarı kata koyuyoruz. Apartman dairesinde yaşayan için çok zor. Ev küçükse şunu bile saklamak zor yani benim gözümde.
Aynen. Şimdi bugün dedim ya züccaciyeye gittik. Şey alan kaşık tabaklık işte kapayma bulaşık şeysinde. Bunu da yıkar kullanırız. Bu şekilde suyu alta geçecek. Bunu aldık böyle. Bir de benim her gittiğimde bakıyordum böyle. Bir kendimiz kullanmaydı. Bir misafir geldiğinde değil hem o zaman da koruz. Kaşık hanım böyle reçel kaşığı ayrı tabakları ya almaya çay kaşığından hariç olsun diye. Baktım bunlar hoşuma gitti. Fiyatı da uygun tabii buna göre biraz şeyli de. Kardelen de çenizini aldı. Ben de eve aldım.
Nasıl çekeceğiz?
Öyle de yapabilirsin. Aa, gelmedim şöyle yaptığın zaman. Gelir.
Ha. Ben bunlara şey kaşığı taban yanına koyacağım.
Her reçelin yanına koyarsın kaşığı. Aynen.
Ama balı şey derken süzme petek balı biraz kırılabilir. Mike mi deniliyor? Cam değil de öyle bir şeyde.
Aynen, düşünce kırılır o.
Ama renki güzel. Hoşuma gitti. Bunlar da yıka. Bunları makineye koymayayım kardeşim. Bunlar elde yıkansın annem.
Olur.
Şey olmasın, kırılmasın. Onlar sen bir ara çıkarıversin galiba. Bunu da yüz seksen T L'ye almışız.
Tamam.
Bir de bunların normal yemek kaşığı gibi düz olanları vardı. Hani baharat katma kaşığı gibi. Onlar da yüz altmıştan bunlar daha güzel. Hoş geldi benim gözüme.
Ben babama sofra hazırlıyordum. Annem bahçeye inmişti. Çalıştı çalıştı, bir de yorulmuş da gölgeye oturmuş. Dondurma getireyim mi sana?
He?
Dondurma getireyim mi? Hem patlıcan yemeğini kapatmaya gideceğim.
Piş, kapatmadım da.
Kapatmadım. Buraya inmeden önce tadına baktım.
He.
Kedilere, köpeğe kemik verirken.
Pişmiştir annem o. Kapatıvereyim.
Biraz daha şey geldi, patlıcan tadına bakmıştım.
İyi kapandıktan sonra o sıcağını ölür o, bayılır o.
İyi tamam, kapatmaya gideceğim şimdi.
Çünkü neredeyse on beş dakika oldum ben bu hastadır enele.
Oldun canım.
E şuraya bak, bir şey atan mallara iki inek zaten yeter. Kalan da koyunluğa moyunluğa yer. Bir de gelirken bana yukarıdan e, beyaz kovala var ya, kocaman kova.
Hı hı.
Biberleri toplayın. Buradan ventili kapatam. Üçünü kapatam, ikisini açam, sulansın onlar.
Tamam.
Başka öyle gelecek bir şey yok.
E şimdi biz buraya e, tohum atacağımız için şeyleri çıkaracak mıyız?
Ha. Çıkarmayacağız. O zaman çıkarırsak biberleri sulayamayız, su atar.
Hmm.
Şöyle garip gibi edivereceğim. Bir tarafı şey yaparım, bir tarafı ondan ederim. Niye ederim?
Mantıklı olduğu kadar.
Bazen de çok ediyorsun, kendimi yoruyorsun. Yine ıspanak da yeniliyor canım şimdi yalan.
Ispanak değil de en çok tereyağı falan seviyoruz haşhaşa.
Değil mi?
Onu ben sevmiyorum da abimle siz seviyorsunuz.
Haşhaşlı. Ekerin abi bunu yarın bir gün temizledim. Bugün abi bak yine saat beş buçuğu gelindi. Sağım vakti gelecek. İnekler dışa çıkacak.
İlk etapta büyük yirmi kiloluk kovadan indirmiştim bahçeye. O doldu. Şimdi yine biberler var, bir de domatesler var. Şu kovayı da getirmesem olurmuş da yine neyse. Buna biberleri koyalım. Hiç böyle biberin tadına bakmadım. Ama yiyemem ki, acıdır bu ya. Annem ineği salmıştı. Ben de sütü mandıraya bırakıp geldim. Şimdi ineklerimizi dışarı çıkaracağız. Kazları dışarı göndermiş.
Hani şimdi sana anlatacaklarım var, hem takipçilerimiz de duysun.
Hayır mı?
Ee, yani öyle güzel bir haber değil ama hani muhtarımız Mehmet abiden bir ricada bulunmak istiyordun ya kamera kayıtları hakkında.
He.
Şimdi gittiğim mandırada oradaydı Mehmet abi. Ona söyledim köpeği hala bulamadığımızı.
He.
Ee, tabii ki kamera...
O da mı geriye dönük kapalıymış yoksa?
Ne? Geri.
Geriye dönük yani.
Ha, on beş günlük süre varmış. Bizim kamerada da on bir günlük süre. Yarın da on beşinci gün mü ne olacak işte.
Hı.
Normalde ben konuştuktan sonra işte babamla, babam yola gitti, iki gün sonra geliriz demiştim. Sonra on beş günlük süresi var deyince o zaman dedim yarın biz annemle uğrarız dedim.
Ha.
Zaten muhtarlıkta bakılıyor herhalde. Oradadır kamera kaydı. kaydı. Ee, no, abim bakarız ama uzun sürer dedi. Ben de dedim ki hani köpeğin kaybolduğu dakika belli dedim. Ne tarafa gitti belli mi dedi. Annem bakmış dedim şu tarafa doğru gitmiş değil mi?
Vay canım bak. Böyle geliyor yemciler burada yakanı. Ben Toraman'a şey diyorum ya, geçemiyorlar.
Tamam.
Korkuyorlar Toraman'dan. Böyle geliyor. Buradan böyle gidiyor.
Aa tamam.
Oraya köşeye gidiyor köpek.
Ben de
otuz dört geçe gidiyor, otuz üç geçe, otuz altı geçe gözüküyor. Bir daha açıkta yok.
aklımda nedense Alisan amcagil tarafında kalmış.
Hayır hayır canım.
O yüzden öyle söyledim. O da Naci amcagil var ya.
He.
İşte köyün yirmi dört tane kamerası varmış. İlk önce oraya bakarız dedi köpek o tarafta diye. Neyse bizim mahallelere, mahalleye en yakın kameralar neredeyse oradan başlanır.
Tamam inşallah.
Köpek de ikindi vaktinde kaybolduğu için
İnşallah şeylidir yani. Bir almıştır. Yani umudum o.
İnşallah. Çünkü hani köyümüzden ertesi gün gören falan hiç yok yani. Bizim köpeğe ne olduysa o gün akşam ya da gece oldu değil mi?
Gece var mı ki kızı?
Aynen biz çünkü akşamı da aradık.
Aa bu zamanlar saat kaç?
Saat onda, dokuzda.
Saat altı buçuk. Biz işi bitirdik, yedide çıktık biz.
Evet.
Gelmedi kirli diye. Köpekler var diye. Bir dünya köpek gördük, kirliyi görmedik. Gece onda çıktık, on ikiye kadar aradık. Sonra bir de aradık.
Aynen.
Sonra ben altı buçukta dolaştım. Her gün böyleydiz yani.
O gün akşam oldu.
Ay şimdi de eşim dedi ki yola gitti, giderken de çoban fabrikası deriz. İlk zamanlar baktığımız Peran orada köpekler çokmuş. Zaten köpek bir gün olduğu yerde kalmıyor ki. Bir gün pazara gidiyorsun diyelim, bir çarşamba pazarı. Bir gün bir satıcıdan alıyorsun. Bir dakika gittiğinde farklı yerden alıyor. İşte köpekleri de aynı noktada bulamıyoruz. Çıkaran da kardeşim Osman abim geliver bir de.
Evet. Öyle bir muhabbet işte anne.
Yarın gideceğiz şimdi, bakıverecekler mi?
O yüzden yarın işimizde gücümüzde olsa bir beş dakika muhtarlığa uğramamız lazım.
Tamam.
Ben nerede hallediyordum buralarda? Karen sen küpeyi doldur hemen de ben samanın önemli şeyden Karen annem.
Tamam. İnekler dışarıda yarım saat kadar kaldılar. Şimdi anne bir tanesini bağlamak için dama geçti. Diğeri de kapının başını bekliyor tabii. Yine köyün dışına, çoban tekstil dediğimiz tarafa geldik. Hiç de köpek falan göremedik. Bu yolun karşısı da Ortaköy. Ortaköy'e falan gidiyor herhalde, öyle bir şey. Benim de pek bildiğim yok da.
Nere? Bu taraf orta, ileri Ortaköy, şuradan da aşağı ineyim Çarıköy annem.
He.
Kaynağa doğru gidilen asfalta doğru. Gece çıkıyorlardır köpekler gece.
Akşamın karanlığı çöktü. Bunu da giderken bağlamıştık sanki sabahtan beri. Bağlıymış gibi sıkılmış.
Abin aramaya gittik kuzum. Abin aramaya gittik. Gel. Gir artık sen bana. Gel. Dur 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 daha girme, dur tasmanı çıkarmadık canım. Oy oğlum. Sıkıldı mı şey? Korkak gir. Hayır. Oraya oraya oraya.
Gidecek.
Oraya. Oğlum oraya yürü. Çakal.
Hı.
Ben de şey diyorsun, korkak diyorsun. O buraya çıkacak hemen. Bay bay, iyi geceler.
Hava biraz daha soğusun. İlerleyen haftalarda artık dış kapıyı geceleri kapatırız.
Bay bay. Karın, kedilerin mamasını öyle koymuşum. Zula'ya patladır onlar gece kızım.
Vallahi.
He.
Üzerine bir de mama koydum ekstradan.
Onlar devir anne. Öten şeyden aldıydık marketten. Kediler mama. Katiyen yemediler. Tadına beğenmediler. Devamlı aldığımız yerden onu güzel yiyorlar.
İyi ki çok bir şey almamışız.
Aa, değil mi?
Yani. Bizim aldığımız mama yarım kilo kadar bir şeydi. Fiyatı da çok ucuz değildi. Ama hiç tadını beğenmediler yani.
Patlıcan yemeğinin yanına bulgur pilavı yapacaktık. Ama vazgeçtik gibi.
Hala sen kediler falan verdin mi hepsini köpeğin şey, kemikten halı götürdün.
Var daha içeride. O yüzden kokuyu aldıkları için bekliyorlar. Eve çıktık. Annem e, bahçeden getirdiğin domatesler nerede dedi. Ben de tezgahtakileri gösterdim. Bunlar ne dedi? Bunlar az. E, çoktu dedi. Ben de dedim bahçenin girişindekileri gördüm. Çıkardım geldim dedim işte. Oysa ki daha devamı varmış. Ve ben de yine mi küçükleyen getirmiş oldum ya. Bunlar pazarda satılacak olsa müşteri almak istemez haliyle. Bir de şurada salatalık olanlar var. Başka da yoktur sanırım.
Yukarı çıktık. Analı kızlı. Ee, akşamlar oldu. Mecbur yemek yapılacak. Sofraya konulacak. Hemen şöyle ergin domateslerden iki üç tanesini rendeledim. Bulgur pilavı. Biber doğramam zaman kalmadı. Hatta bir ara caydıydık kardelenle. Pilav pişirmesek mi ki diye bu yolda dedim hadi ben pişireyim kardelen. Burada da aynı şekilde yaptığımız patlıcan yemeğim. Bunu da altını yaktık. Bu da ısına koysun. Pek de karıştırmayın da bu yolda cacak gibi olacak. Aklım esti mi bulguru yıkıyorsun, aklım esmedim. Bazen yıkamadan hallediyorsun. Buraya sudan geçirdim, şöyle koydum ki sulu da kaldı mı bu da pilavın da olmaz, sulu gibi kalıyor. Kettle'da da suyumuzu kaynattık. Göz kararı şöyle suyunu da katayım. Eksik gelirse üzerine pilavını, bulgurunu kattıktan sonra katıverim. Para su kaynadı değil mi benim? He, kaynamış.
Kaynamıştı.
Ben acaba kaynamadı mı ki diye şey yaptıydım. Kardelen tuzun sapını bastırayım annem gibi. Kardelen de cacık yapıyor. Şöyle göz karar tuzumuzu da katalım. Şuradan da bulgurumuzu alalım.
Tam suyunu katmışım. Şöyle bitsin, tadına bakarız. Biraz dirk olursa yeniden suyu ilave ederim ben buna. Hatta azıcık katsam iyi olacak. Çok da sert olmasın. Şu elimi telefonu alayım. Kara sen cacığı yoğurdu aman salatalığı rendelemeden mi diyorsun yavrucağızım?
Hmm.
İşin kolayını mı kaçıyorsun?
Aynen.
Kardelen koymuş. Bulaşıklığı, kaşıkları yıkamış. E salatalığı doğradı mıydın içine?
Ha, altında. Birazcık
Bolca naneyi de kat gale.
gezdireyim.
Karın acıktı.
Biz bugün öğlen bir şey yemedik.
Ay garip akşamla. He?
Bugün öğlen bir şey yemedik.
Yedik.
Nasıl yedik?
Hı. İyi hatırla.
Yedik mi?
Bahçede dondurma yedik.
Anne onu <laughs> yemekten sayma artık.
Hı.
Öğlen çarşıdayken bir ara acıkmıştım. Anneme de söylemiştim hatta. Eve gidince bir şeyler yiyeyim dedim. Sonra çarşıdaki işimiz bitti. E, Mutlu'nun iş yeri de bizim yol üzerinde oluyor.
He doğru, kahve içtiydik orada da.
Aynen orada kahve içtik, çikolata yedik. Hem tavukçudan kemik alacaktık işte. Neyse. Sonra eve gelince de yemek telaşı, anne bahçeye inecek derken ben bir şeyler yemesini unuttum.
Şey de katıyor Kardelen azıcık. Reyhan da katıyor içine.
Tamam. Reyhan heh, buradaydı.
Vardır. Yukarıda o bittiyse, az kaldıysa içine katarız. Tamam yeter annem, çok katma.
Abim de işten geldi. İyi oldu. Arka arka yemek yiyeceğimize beraber yeriz.
Arka arkasında değil annem de şey. Yemek soğuyor, ısınıyor.
Yani aynen o da var.
Bazen böldüğün yemek doluyor, bölünmeyecek yemek doluyor. Sen etmiş gibi iyi oldu yani, sıcağıyla birlikte beraber yenilecek. O da bencilemiz, onun da karnı acıkmış. Hemen mutfağa girdi, yemekte ne var dedi. Pilavımızın altında kapatalım. Sizler nasıl seviyorsunuz bilmiyoruz ama bu bulgur pilavını böyle ocaktan kapatacaksın. Böyle pirinç pilavı gibi demlemeye pek bırakmayacağım bunu. Değil mi?
Kim o? Babaannemmiş. Babaannem bir şey getiriyor.
Tırsıttım, korktum ben de kız.
Merakla babaanne eline bakıyorum şu an.
Bir bakalım.
Bunlar ne? Hayırdır?
Hayır. Hayır. Ağabeyine çam sakızı çoban armağanı.
Ana, abime hediye mi aldı?
Dükkanı.
Dükkanı mı?
He.
Ana.
Bardağından, tabağından, kaşığından, çayından, şekerinden. Çam sakızı çoban armağanı.
Vay be.
Bir şey diyorsun sen ya sen.
Aa, olsun içmesin hadi.
Geçen de halamgil e, Nescafe fincan takımı almışlar.
Ha, çay bardağı geçen biz alıverdiydik.
Çok güzeldi.
Süslülerden almadım. Allah bak orada kırılır dedi. Düz alıverdim çay bardağını tabak.
Bu tabakları mı?
Tabakları, kaşıkları on iki tane. Çayı, şekeri.
Ha, iyi iyi.
Çayını, şekerini de alıverdim böyle.
Bir iş yerinde her zaman
Güle güle gitsin, Allah
He.
ihtiyaç olacak şeyler.
razı olsun. Ha.
Allah kabul etsin. Deden ruhuna olsun ikisinin de, hepsinin de.
Amin babaanne.
Amin amin. Şimdi sevinecek.
Dedi mi?
Aynen.
Sevinecekler.
O da işten geldi, üzerini değiştiriyor.
Ha. Dedim bardağını almışız tabağın, çayı, kaşığını. Dedim çayı yok onun, şekerine.
Ama şey Ayşegül'ün fincan takımları da çok güzelmişmiş.
Çayınla şekerini de alıverdim. Gece alayım içtim ona suyu.
Ha,
Ha, Zeynep bir şey verdim dedi.
He. Ben Allah bak üzüm üzüm dedim, bunları asmış.
anladım.
Dün evvel gün dediydim. Böyle böyle çıktı bir şeyler bana dedi, boşa dedim. Tamam dedi, o da almışlar.
Biz de alıverdik on iki tane bardak.
Babaanne kayınvaliden seviyormuş diyeceğim ama dün patlıcan yemeği yemiştin.
Bugün de fasulye yedim.
Bugün bizde de patlıcan var.
Yiyen siz. Ben de taze fasulyem vardı.
Aa, bulgur pilavdan yersin.
Acı yoğurt var. Yemeyeceğim bir şey sağ olun. İşte fasulyem vardı, yoğurt vardı. Acı biber buldum. O da züğer gibi yaptı. Yedim, doyurdum karnımı.
Hmm.
Namazımı kıldım.
Fasulye kuru mu mi yaş mı?
Sabah diye aşırdım kızım orada. Sabahleyin getirivereceğim. Siz şu yana geçtiniz.
Ne zaman?
İboş gitmeden mi ne?
Ha sabah evet.
Nazan'a mı geçtiniz?
Nazan ablaya geçtiydik.
He he.
E, o zaman İboş götürsün diye getiriverecektim.
Anladım.
Baktım siz yoktunuz. Şimdi Aydın'a İboş da yatıyor. Dedim gelmedi.
Babam evde yatıyordu, biz Nazan abladaydık.
Ee, iyi, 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 yolca gittiniz, boyca geldiniz.
İnşallah çobanın oraya gittik.
Ha gittik geldik ya.
Kız köpek var.
Çoban fabrikasının oradan döndük.
Durağa oturumu köpek.
Hiç köpek yok. Aha o zamanlar bilene Mazharların evin yanına bakın dediler.
Ha.
Gittik oraya bir tane köpek bulduk.
Aha sabahleyin kaç taneydi?
He.
Benimkini boğdular sabahleyin ben bahçeden çıkasıyım.
Sadece üzüldüğüm bir nokta var.
Seninkini de mi hırpaladılar?
Benimkini boğdular. Ha Serkan'ın kapının yanında ta.
Ana.
Ben bahçede sabah cızıklattı.
Ne zaman sabahleyin?
Ha benimkiydi.
He. Mızık mızık etti, ben ot yoluyordum,
Ha ha o.
Yazık ya.
koştum. Betona çıktım.
Ben de bahçedeydim.
Sen Karabaş diye bağırdın.
He. Şurada hep köpekler.
E, paşalan köpek de vardı. Onlar onun yanına hırıldadılar.
Ha.
Ben Toraman'ın kiremidin yanında bekledim.
Seninki kiremitten bekledi bu şey.
Tamam işte.
He.
Ben dedim ya kardeşim mızıklayan sesi oldu.
Boğdu boğdular.
Koştum ben dedim.
Ben de çıkamadım. Bahçede bu köken yoluyordum domatesleri. Ben elime değneği alıp çıkası Serkan'ın o köşede dikenlerin içinde avkalamış. Surda salvası var, salyası.
Vay.
Yazık.
Acık abi cızıklasın da hiyalladım, koştum.
Hemen öyle bir durumda da zaten köpeğin vücudu yapış yapış oluyor.
He.
Paçalan köpeğin de hırıldadılar.
Salya geçtiği için.
O yanlarına gitmedi, uymadı.
Oradan şuya kadar çoğudu köpek.
Evet, dört tane falan vardı.
He.
Ben Toraman inerse dedim hemen kiremit altından onu bağlayayım dedim.
He. Oradaydı kiremitten seninki.
Baktım şu olmadı.
Yemeği yedik. Aradan zaman geçti.
Şu köpek yalan.
Ama hala mutfağı toplamadık.
Buz gibi pek güzelim suyu.
Benim telefonum çalmıştı. Annem de o sırada masayı toplamış. Bulaşık makinesi boşalacak işte.
Sadece toplayıverdim.
Sen içemezsin soğuk.
Aynen. Sonra kirleri yerleştireceğim.
Üstünden azıcık azıcık yudumlayıverin.
Ha şuraya yazsam valla.
Bir an hap atacak gibi yaptın anne dedim. Ne oluyor?
Öyle ağzıma atıveremedim kızım.
Ha işte. Şaşırdım ben de.
Çok şükür öyle haplık bir şeyim yok da tek de olmasın. <laughs> Şey giderken neydi o? Gezmeye giderken he, Ümran yenge, Senem yenge hepsi dediler ki ağrı kesici, tansiyonu hepsini aldık dediler. Ben de dedim ki ben hiçbir şey almadım dedim.
Evet, sen hiçbir şey götürmedin herhalde.
Yani hap kullanma dedim. Ama onlar ihtiyaç görmediler. Ben gördüm.
Ay doğru.
<laughs> Öyle oldu.
Alanlar te, tepki, tepkirli gidenler şey yapıldı.
Çok şükür onlar maşallah hasta olmadılar, kafası ağrımadılar ama benim hepsi de oldu.
Şu güzel gidin
Evet.
<laughs> Kendime böbürlendim.
Hiç bu aklıma gelmemişti.
Öyle oldu kardeler.
Tedbirlerini almışlar, tekbirini almış onlar.
Hatta dedim ben onlara hiçbir şey almadım ben dedim. Dört yolu bahsettiler hapımı falan aldım diye birbirlerine. Dedim benim haplık bir şeyim yok almadım ben.
Hmm.
Tam fena oldum. Ama böyle bir yere giderken alacağım muhakkak değil mi ağrı kesici falan.
Yani.
Hmm.
Alışkın olmadığımızdan çıkıp yürüyoruz.
İşte kullanmadığımızdan.
Evet. Biz artık burada videoyu sonlandıralım. Annem çikolatayı ağzına attı. Şimdi üzerine kahveyi de yudumluyor.
Hmm.
Bu sinekler nereden geldi gece duymuyorlar. Vızır vızır ötüyorlar.
Şurayı açıyoruz ya. Bazen bakayım derken oradan girmiştir onlar.
Bana da giriyorlar, kapıdan giriyorlar benim de.
Çamaşırdan giriyordur onlar. Toplarken.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.